Merhabalar, hiç aklınıza geldi mi neden elimize farklı yollardan geçen paraları bambaşka şekillerde harcıyoruz? Mesela bir ikramiye ile gelen parayı harcamak, niye alın teriyle kazandığımız parayı harcamaktan çok daha kolay geliyor? İşte bugün beynimizin bize oynadığı bu ilginç finansal oyunu biraz daha yakından inceleyeceğiz. Haydi konuya hepimizin aşina olduğu iki senaryoyla başlayalım. Diyelim ki şirketiniz size bayram ikramiyesi olarak sürpriz bir 10.000 lira yatırdı. O parayla ne yaparsınız? Büyük ihtimalle şöyle ailecek güzel bir yemeğe çıkarsınız. Belki uzun zamandır istediğiniz o yeni kıyafetleri alırsınız. Yani kendinizi biraz şımartırsınız. Peki şimdi ikinci senaryoya bakalım. Aynı 10.000 lirayı bu sefer hafta sonları çalışarak, fazladan mesai yaparak, yani yorularak kazandınız. Ha, işte bu paranın gideceği yer büyük ihtimalle faturalar, kredi kartı borcu ya da birikim hesabınız olur, değil mi?
Bir saniye, ikisi de 10 bin lira değil mi? Birinin değeri diğerinden daha mı az? Mantıken baktığımızda hayır, ikisi de tıpatıp aynı para. E o zaman beynimiz neden birini eğlence parası, diğerini ciddi para olarak görüyor? İşte bugün çözeceğimiz asıl bilmece de tam olarak bu.
Aslında bu bilmecenin arkasındaki suçlunun bir adı var. Zihinsel muhasebe. Nobel ödüllü ekonomist Richard Thaler tarafından ortaya atılan bu kavram aslında tam olarak şunu anlatıyor. Bizler parayı geldiği kaynağa göre zihnimizde farklı farklı kategorilere, sanki görünmez kavanozlara koyuyoruz.
Gelin şimdi hepimizin farkında olmadan kullandığı bu zihinsel para kavanozlarının en popüler olanlarına şöyle bir bakalım.
Mesela birincisi ve en önemlisi maaş parası kavanozu. Bu en ciddi paramız. Faturalar, kira, mutfak masrafı buradan karşılanır. Sonra ikramiye gibi beklenmedik yerden gelen paraların girdiği keyif kavanozu var. Bu para sanki bizim değilmiş gibi çok daha kolay harcanır. Akrabalardan gelen harçlıkların girdiği bir hemen harca kavanozu vardır. Sanki o paranın bir son kullanma tarihi varmış gibi davranırız. Ve tabii ki o meşhur altın günü parası kavanozu. O da genelde evin bir eksiğini kapatmak gibi daha özel bir harcama için bekletilir.
Ve işin en tuhaf, hatta en ironik kısmı da burada başlıyor zaten. Belki de yaptığımız en büyük mantıksızlık bu. Bir yanda keyif kavanozunu ağzına kadar doldururken, diğer yanda temel ihtiyaçlarımız için kredi kartına borçlanmak.
Ama bu durum sadece böyle masum bir zihinsel tuhaflık değil. Hayır, bunun bize gerçek ve ölçülebilir maliyetleri var. Özellikle de işin içine yatırımlar girdiğinde. Şöyle düşünelim, 50 bin liralık bir yatırım yaptınız ve bu yatırım değerlenerek 70 bin lira oldu. Harika. Ama zihinsel muhasebe hemen devreye giriyor ve o 20 bin liralık karı zihninizde anında yeni ayrı bir kavanoza koyuyor. Artık sizin için 70 bin liralık tek bir portföy yok. 50 bin liralık ana para ve 20 bin liralık kar parası var. İşte bu ayrım bizi çok tehlikeli bir düşünceye itiyor. O karı sanki bedavadan gelmiş, daha riskli maceralar için kullanılabilecek bir para gibi görmeye başlıyoruz. Hani içimizden bir ses diyor ya, kaybedersem de kardan gider, ne olacak ki?
Oysa çok net bir gerçek var. Kârdan kaybetmek diye bir şey yoktur. Kayıp kayıptır. O 20 bin lira en az ilk yatırdığınız 50 bin lira kadar sizin paranızdır ve o kadar değerlidir. Yani sizin yeni ana paranız artık 70 bin liradır. Nokta. Bu zihinsel ayrım bir başka tuzağı da mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Mesela bir yanda yüksek maliyetli bir kredi kartı borcunuz varken, diğer yanda kötü gün parası diye dokunmadığınız düşük getirili bir birikiminiz olabilir. Mantıklı olan ne? Tabii ki o birikimi kullanarak o yüksek maliyetli borcu hemen kapatmak. Ama zihinsel muhasebe devreye giriyor ve aman o birikime dokunma diyerek borcun katlanarak büyümesine seyirci kalmamıza neden oluyor. Yine neden yapıyoruz bunu? Sebep aslında çok insani, psikolojik bir rahatlama ihtiyacı. Maaşımızla faturaları, kirayı öderken sürekli bir stres altındayız. İşte o beklenmedik para geldiğinde beynimiz diyor ki, oh be, bir anlığına da olsa nefes alayım, bu parayla kendimi ödüllendireyim. Peki bu zihinsel tuzaklardan nasıl sıyrılabiliriz? Gelin şimdi beynimizdeki o ayrı ayrı duran kavanozları birleştirmemizi sağlayacak bazı pratik stratejilere bakalım.
İşte size beyninize bütün paranın aslında tek bir bütün olduğunu öğretmenizi sağlayacak 3 basit ama gerçekten çok güçlü yöntem.
Birincisi net varlık yaklaşımı. Yani parayı maaş, ikramiye, altın günü gibi farklı kategorilerde düşünmeyi bırakın. Bunun yerine tek bir rakama odaklanın. Net varlığınız. Bütün varlıklarınızı bir kenara, bütün borçlarınızı diğer kenara yazın. Aradaki fark sizin gerçek servetinizdir. Unutmayın, harcadığınız ya da biriktirdiğiniz her bir lira işte bu tek sayıyı etkiler. İkincisi, karınızı hemen ana paranıza ekleyin. Yatırımınızdan bir kazanç elde ettiğiniz anda zihninizde o karı ana sermayenizle birleştirin. 50 binim vardı üstüne 20 bin kar ettim demek yerine kendinize şunu deyin. Benim artık 70 bin liralık bir sermayem var. Bu basit zihinsel değişim o parayı da aynı ciddiyetle korumanızı sağlar.
Ve üçüncüsü, özellikle gençler için harika bir kural. Yarısı geleceğe kuralı. Elinize ne zaman beklenmedik toplu bir para geçerse tek bir lirasını bile harcamadan önce otomatik olarak yarısını geleceğiniz için ayırın. Yani birikime veya yatırıma. Geri kalan yarısını da hiçbir vicdan azabı duymadan gönül rahatlığıyla harcayabilirsiniz.
Gördük ki paramızı nasıl etiketlediğimiz davranışlarımızı doğrudan etkiliyor. Aslında mantıken ne yapmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Peki, madem öyle, birikim yapmak neden bu kadar zor geliyor? Neden gelecekte alacağımız iki çikolata yerine bugünkü bir çikolatayı tercih etmeye bu kadar yatkınız? Belki de asıl cevaplamamız gereken soru budur.